Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Seyyidina Hazreti Ebi Bekir'in ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyyeti sahabeti ve tabi'in Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilletî hiye akvem ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûne's-sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle Resûlullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnne asdakal hadîsi kitâbullah ve ehsenel hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem cemaat-i müslimin, Cenab-ı Hak okuduğum ayeti kerimede şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük mükafat olduğunu müjdeler buyurur. Hadis-i şeriflerinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı Kur'an'dır ve tavır, davranış, ahlakın en güzeli ise Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısıdır, halidir buyurdular. Muhterem cemaat-i müslimin, Rahman ve Rahim olan Allah Celle insanı yoktan var etti. Ona okumayı, öğrenmeyi nasip etti. Kullarının aklını ve kalbini vahiy ile, ahlaki öğütlerle besledi. İslam'ın iyice kavranabilmesi, anlaşılabilmesi için elçiler gönderdi. Ve o elçilerin evveli ve sonu sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi elinde Kur'an'la bize gönderdi. Başka yollara değil, başka izlere değil, başka sözlere değil, yolların en güzeli Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve sözlerin en üstünü Allah'ın kelamı Kur'an'ı kabul edip de o yolda yürüyelim, o söze kulak verelim diye. Ve Allah Kur'an'ı bir hidayet rehberi olarak inananlara indirdi, gönderdi.
Dine uygun yaşamaya çalışanlara, muttakilere rehber olarak gönderdi. Kur'an'ı insanlara Yüce Allah'ın isim ve sıfatını, dinimizin hükümlerini açıklayan bir kılavuz olarak, beyan olarak gönderdi. Kur'an aynı zamanda Furkan'dır ki doğruyu yanlıştan ayırt edici birçok deliller Kur'an'da vardır. O kelamullah'tır. O Kur'an ki inananlara rahmettir, şifadır, berekettir. Dertli gönüllere devadır. Suya muhtaç iklimlere bolluktur, rahmettir. Değerli müminler, Kur'an geceyi ve gündüzü, karayı ve denizi, doğumu ve ölümü bir ibret olarak bize Cenab-ı Hakk'ın verdiğini açıklar. Hayvanlarda sizin için elbette ibretler vardır buyurarak Kur'an'ın ayetlerinin sadece o iki tarafında cildi olan Allah'ın kelamı Kur'an'la sınırlı olmadığını Kur'an-ı Kerim bize gösterir, bize öğretir. Gündüzün ayet oluşunu, gecenin ayet oluşunu ve tabiattaki canlılarla alakalı bize karıncadan arıya, örümcekten diğer canlılara kadar birçok örnekle bizi örneklendirir anlayabilmemiz için. Geçmiş ümmetlerin başından gelen hadiseleri bize hikaye eder Kur'an. Ve Kur'an bize geçmiş peygamberlerin hayatlarını anlatır. Onların yaşantı biçimlerini anlatır. Başımıza gelen olaylar karşısında bize rehber olsun diye onları ışık olarak bize gösterir Cenab-ı Hak. Onların kıssalarından akıl sahibi olan kimseler elbette ibret alırlar buyurur yine aynı zamanda Kur'an bize. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okuyan kim Müslüman, Hazreti İbrahim'in kıssasını okur. Hazreti İbrahim'in kıssasından Allah'a giden yolu şayet rehberi yoksa aklıyla bulabileceğinin örneklerini bulur. Kur'an'ı tanıdıktan sonra, Kur'an'ı gördükten sonra O çünkü öyle demişti. Ay, güneş, bu daha parlak, bu daha parlak diyerek. Sonra kaybolduğunu görünce olmaz demişti. Bir kaybolan, bir ortaya çıkan ilah olmaz. Ve Allah'a giden yolu aklıyla öyle bulmuştu. Hazreti Musa azmiyle karşısında Firavun gibi bir düşmanı vardı. Ona gidiyordu. Ona anlatıyordu. Onunla mücadele ediyordu. Ve Hazreti Musa'yı en sevdiğini, belki en sevmediği, en büyük Allah'ın düşmanlarından Firavun, Nemrut Kur'an'da bize en büyük düşmanlardan gösteriliyor. Firavun'a gönderirken en sevdiğine diyordu ki, kavli leyyin ile davran. Bize söylüyor o zaman da. Ey hoca, ey hacı, ey Müslüman sözü söylerken, ey anne baba söz söylerken karşındaki ne kadar düşmanın da olsa sözü güzelinden söyle, gayetinden söyle, iyisinden söyle. Sözü tatlı ol, dili tatlı ol diyerek bize onun örneğini Musa peygamberle veriyor. Ve İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın verdiği mucizelerle insanlığı nasıl müjdelediğini ve akıbette başa nelerin gelebileceğini de yine onun hikayesiyle Kur'an bize gösteriyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy ile yoğrulan hayatından, ayetlerle şekillenen ahlakından bizlere muazzam bir tablo bırakıyor, tablo gösteriyor Kur'an. Aziz kardeşlerim, ecdadımız Allah kelamının en üstün tutulması uğruna, yani ilahi kelimetullah diyoruz ya, onun en üstün tutulması uğruna ömürlerini vakfetmişler, ömürlerini vermişler. Hani Ukbe bin Nafi atını Atlas Okyanusu'na sürdü. Dedi ki, hani peygamber müjde gösterdi. Ey uçsuz bucaksız deniz, önüme çıkmasaydın Allah'ın adını daha ilerilere götürürdüm dedi ya. İşte onun gibi Müslümanın asli görevidir. Susuz çöllere su götürmek, susayanlara su yetiştirmek, Kur'an'ı tanımayanlara, bilmeyenlere Kur'an'ı götürmek her şeyden önce yaşantısıyla. Bugün dünyanın her tarafında bunu anlatma imkanı, yaşatma imkanı var. Bunun için de dünyanın her tarafında koşuşturan Allah'ın nice sevgili kulları vardır. Bütün dünya nimetleri ellerinin altında olsa da Mushaf-ı Şerif'i baş tacı kılan bir milletin nesliyiz biz. Evlatlarının eğitimine Allah'ın adıyla kitabı Kur'an-ı Kerim'e de Fatiha'sıyla başlayan bir milletiz. Her gece yatmadan önce okuduğumuz bir adet haline getirdiğimiz o Bakara suresinin son ayetleri ki Peygamber Allah'a, peygambere, meleklere iman ettiğiyle iman tazeleyip sabahleyin de üzerine aldığı yükü gündüz işine giderken Huvallahüllezi ile yüklenen, bunu da adet haline getirip de akşam imanını, sabah imanını tazeleyen bir milletiz biz. Çünkü ahir zamanda akşam evine Müslüman gelecek, kafir çıkacak, kafir sabah gidecek, Müslüman dönecek, öyle bir zaman gelecek.
Buyuran Peygamber Efendimizin işte o ahir zaman dediğimiz zamanda bunlara çok ihtiyacımız var. Ecdadımız bize bunları tekrarlatmış ki ne olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ya bunlar olmamış olsaydı? Evet, olmayanların halini görüyoruz aslında. Ve olanların da Kur'an'ı baş tacı yapanların da Cenab-ı Hakk'ın nasıl milletler içinde baş tacı ettiğini de görüyoruz aslında. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim ile bağlarımızı diri tutmamız gerekiyor. Okuduğumuz ayetlerin anlamlarını en azından Cenab-ı Hak bize ne buyuruyor diye bilmemiz, çocuklarımıza öğretmemiz, en azından ya yavrum benim gözüm görmüyor diyerek Kur'an-ı Kerim mealini mesela çocuklarımızdan televizyon seyrederken akşamları bir yarım saat Kur'an-ı Kerim meali okutmak için okula giden, okumayı çözen bir çocuğa bunu okutup da en azından onun kulağına doldurmak, yazın okuduğu Kur'an-ı Kerim'i unutmasın diye en azından unuttun mu bakalım diye 3 günde, 5 günde, 10 günde bir sorup da onun okumasını, aklında kalmasını sağlamak bizim anneler babalar olarak vazifemiz, sorumluluğumuz olmalıdır ki Peygamber Efendimiz sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. Hayatında uygulayan kişiyi buyurun siz hesap edin. Peygamber Efendimiz en hayırlınız öğrenen, öğretendir buyuruyorsa yaşamak bir başka şeydir. Cenab-ı Hak Kur'an'ı yaşayanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekameti şani şerefi safiyyih. Fekâlellâhu Teala azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ülkemizi ve milletimizi her türlü bela ve musibetten koru. Ya Rabbi bizlere dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla. Allah'ım şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurbâ ve yenhâ anil والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Okuduğum ayet-i celilede Cenab-ı Hak adaleti, iyilik yapmayı, akrabalara yardım etmeyi emrediyor. Hayasızlığı, çirkinliği yasak ediyor. Düşünüp tutasınız diye Cenab-ı Hak öğüt veriyor.